Adresleri belli olan, çağrıldıklarında ifade verebilecek durumda olan başkanlarımızın gece yarısı ev baskınlarıyla gözaltına alınması hukukun değil, keyfiyetin ve hukuksuzluğun bir açık göstergesidir. Bu uygulama hiçbir şekilde kabul edilemez ve hiçbir hukuki gerekçeyle açıklanamaz. Bugün ülkemizde hukuksuzluk ve adaletsizlik topluma kanıksatılmak isteniyor. Ancak Genel Başkanımızın gözaltına alınması bu tabloyu daha da çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Biz bu yalnızca Remzi Çalışkan'a değil, emeğin onurlu mücadelesine, işçi sınıfının hak arayışına ve demokrasi özüne yapılan bir saldırıdır. Bu üye sayısı her geçen gün artarak 200 bin lira yaklaşan sendikamıza yönelik bir tür algı operasyonudur. Ve aynı zamanda toplumu korkutma ve sindirme politikalarının bir parçasıdır. Remzi Başkan, Abdullah Baştürk'ten bugüne uzanan, siyasi baskılara boyun eğmeyen bağımsız bir sendikal mücadelenin onurlu temsilcisidir.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.